Emeklilere Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı'nda verilecek ikramiye asgari ücret kadar olsun diye. 8500 lira eksik verdiler. Allah nasip eder, Cumhurbaşkanı seçildiğimde önümüzdeki Kurban Bayramı'nda emeklilerin hesabına 15 bin lira yatacak. Göreceksiniz siz bunu. Biliyorum. Efendim diyecekler ki parayı nereden bulacaksın? Söz söz. Bay Kemal o paraların tamamını bulacak. Hiç endişelenmeyin. Beşli çetelere gelince para var. Uyuşturucu baronlarına gelince paralar var. Milyar dolarlar dönüyor. Herkese para var. 5 yerden 6 yerden maaş alanlara paralar var. Saraylarda her şey var. Emekliye gelince para yok. Yemezler. Para var, alacağım ve vereceğim. Kuruşu kuruşuna hesapladım. Kuruşu kuruşuna. 418 milyar dolarlık bir hortum var. O paranın tamamını 418 milyar doları alacağım ve bu milletin cebine koyacağım. Cebine koyacağım. Helal para o.